Birlik olup göğüs gerdin cesurca her zorluğa. Günlerce görmedin sevdiklerini, direndin her acıya.
Sabırla, sevgiyle, şefkatle dokundun hayatlara. Yarınlara umut, bugünlere sevinç,
geceye gündüz oldun. Yarınlara umut, bugünlere sevinç, geceye gündüz oldun.
Çok yakında ufuktan bir güneş doğar ve baharı müjdeler. Çok yakında ufuktan bir güneş doğar,
sizlere teşekkürler.
Hemşireler Gününüz kutlu olsun. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.